Çünkü bu hikayesizlik aynı zamanda daha derin bağlamda bir köksüzlük durumudur. Bireysel anlamda hikayesi olmayan insanların oluşturduğu toplumun da hikayesi olmaz. Yani onların anlatıcıları olmaz. Ne anlatacaklar burada? Niye mesela biz hep diyoruz ki Kafka, Dostoyevski, işte Rilke, bir sürü adamdan bahsediyoruz.
Ek yapayım, küçük bir ek yapayım. İngilizce history, his story demek.
Aa, çok ilginç ya.
Hikayesi, onun hikayesi. Tarih demek history.
Çok ilginç ya.
History tarih. Fakat etimolojik incelediğinde his story, onun hikayesi demek.
His story. Çok enteresan ya. Acaba gerçek çok ilginç ya.
Hikayesi tabii tabii öyle, tabii tabii. Tabii.
Yani ben çok hakikaten
Hikayesi olmayanın dolayısıyla tarihi de, tarihi dolayısıyla geleneği de olmuyor.
tarihi de olmaz Sel Hocam. Ya yani müthiş bir şey. O yüzden biz tek tek hikayelerini
Ama bunun çok derin tarihi ve geleneği olan bir milletin dilinde